Merhaba arkadaşlar. Bugün seninle keskin nişancı oynuyoruz.
Evet.
Yanımda da kuzenim geldi bugün. Bugün kuzenim geldi. Onunla birlikte şimdi video çekeceğiz.
Evet arkadaşlar. Bu videoya e, yorumlara eğer B S yazarsınız, bir de beş like alırsa e, size be, be, Brawl Stars videoları gelmeye çalışacağız.
Evet.
Getireceğiz.
Olmadı çok isterseniz böyle e,
Başka oyunlar da oynayabiliriz istediğiniz.
evet.
Yazarsanız, yani önerdiğiniz bir oyun varsa e, biz onları denemeye gayret ederiz.
Hı hı. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de beş like alırsak e, Sanhok Bootcamp temizleyene kadar e, oradan çıkmayacağız.
Evet. Bugün zaten çok temizlemeye çalıştık dün ve bugün. Zaten temizlemedik.
Evet.
Bir dört saat falan sürdü herhalde. Bayağı sürdü. Akşam da oynadık. Ya arkadaşlar bence tabancadan çıkarsınlar ya.
Kanatayı tabanca olmuyor.
Evet. Tabanca olmuyor. Taramalı mısın? M yirmi dört vurdum.
Lan ne? Geldim. Ateşe.
Yere. Abi.
Bankadan. Bankadan.
Tamam geldim. Geldim bayılma bayılma bayılma.
Abi canı vurdum vurdum vurdum, bitirme bitirme bitirme.
Abi ama ya.
Kapat ya.
Arkadaş.
Vurdum ama ya. Arkadaşlar e, on like gelirse e, ne yapacağız olarak? Miramar'ı temizleyeceğiz.
Ya arkadaşlar temizlemek şey yani. Böyle çok kirli böyle bol maçlar çıkarmaya çalışırız. Bir, birinci olamazsak da.
Evet mesela biz e, birimizde dokuz kilo on kilo olması lazım.
Evet. Belki bize göre çok fazla değil yani. Bize göre biraz fazla.
Zor çıkartıyoruz.
Evet. Aslında bugün bir tane video attık. Onu belki atabiliriz. De onu bir sildik ya. Böyle on altı iki falan vardı aslında. Ama, evet.
on dokuz kilimiz vardı.
on altı mıydı on dokuz muydu? Tam emin değilim. Gerçekten bir sürü adam almıştık ya. O sezon iki var. Tamam. Nereye atlayalım Barış?
O maçı atabilirdik ama
Yani ben
adamlar pustu için alamadık.
evet birazcık çok kötü öldük, ondan biz de atmadık onu ya.
Çukul Toki'de pusmuşlar. Sinirlendik.
O zaman Barış öbür odada, ben öbür odadayım. Barış sen yanıma gelseydin belki. Olur. Hı. Ay.
Arkadaşlar on like gelirse ikimizde de Miramar'da on beş kill yapıp on altı kill ben olacağım. Burak on beş kill olacak. otuz bir kill ile maçı bitireceğiz.
<laughs> O birazcık zor ama yani yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Yapmaya çalışacağız arkadaşlar. otuz bir kill.
Evet.
otuz bir bilerek yapacağız arkadaşlar.
Yok yok Barış yok. <laughs> O biraz zor yaparız ama bir yirmi yirmi beş çıkarırız ya. otuz bire tamamlamaya çalışırız işte. Barış sen çok güzel attın bu arada. Tebrik ederim.
Tebrik ederiz. <laughs>
Vallahi tebrik ederiz. Arkadaşlar iyi bari bu maç V S falan gelmeyecek böyle tanımalım.
Korumalı geldi.
Evet. Ama güzel oldu işte. Bence çıkarmalı lazım var ya. Keskin nişancı yani.
Yani bence de bir de tabanca var yani.
Hı hı.
Şey misiniz arkadaş? Victor müsünüz?
<laughs> Arkadaşlar kalan sayısına bakmayın kesinlikle.
otuz bir.
Böyle bir şey yok.
M yirmi dört buldum Burak.
Ha, yirmi dört mü buldum? Tamam.
Alacaksan gel vereyim.
Yok ya sen kullan, sıkıntı yok.
iki M yirmi dördüm var.
Onu alırım, bir tanesini alırım. Şu adam vardı üstte.
Tamam, gel.
Yok yok tamam. Sanırım yanlış.
Al, at Burak.
At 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 at.
At lan.
Sen at M yirmi dört. Ha, ben mi atayım? Al sana Mosin.
Al buraya attım.
Bir şey de olsa iyi olurdu ya dürbün. Lazer.
Bende de yok, sıfır.
Tamam. İdare ederiz yani, dürbün sistemi iyidir.
Öylesini sıkıyorum arkadaşlar.
Ya. Döndüremiyorum.
Adam yok ki Burak.
Barış altmış F P S'e geçecek. O zaman birlikte daha iyi şey yaparız. İyi videolar gelir.
Ve mesela benim açımdan da olabilir.
Evet.
Yani adamlara güzel vurursam ben de açı atabilirim. Arkadaşlar bugün e, arbalet attık ama kaydı almayı unutmuşuz.
Hı hı. Çok güzel attı Toki'de. Uzaktan olsa.
Ben attım.
Evet.
Yanlışlıkla kaydı almayı unutmuşuz.
Evet. Evet. Ama bir de sıkıntı yani kayda al, yani kayda alsak bile hani senden video çekmiyorsa pek şey olmaz, şey olmaz.
Aynen. Ama adamı çok güzel bağırmıştım arkadaşlar arbaletla.
Evet, adam bir de hareket ediyordu yani, durmuyordu öyle yerinde.
Ya adamlar sağa sola gidiyordu. Ben de bir vurayım dedim.
Arbalet değeri o bir misin?
Lan ne? Arkadaşlar TikTok e, Dax Baron Get Dax Baron
Arkadaşlar ben de TikTok şey yapabilirim.
başlayabilir.
Evet. Şu an bir YouTube'da birazcık azıcık öyle eğlenceli videolar çekelim diyorum. Bugün zaten size böyle güzel videolar atmaya çalıştık da.
Evet, on altı kilimiz vardı, onu sildik.
Evet.
on altı mı on dokuz mu neydi arkadaşlar?
Yani böyle daha çok killer istiyoruz. Yani siz az yani az diyeceğiniz diye. Biz daha çok çıkarmaya çalışıyoruz da.
Biz desteklerimiz zaten çok olmayacak.
Yani ondan ben ona
Ama arkadaşlar bin abonede iki kişiye R P vereceğiz.
evet.
İki kişiye, biri benden biri Burak'tan.
Hı hı.
Bin abone olursak. Ama onu biraz daha sonra yani şey yaparız, düşünürüz. Yani düşünmek olarak şey anlamında.
Evet. Arkadaşlar bu videoya beş bin like gelirse, gelemez de like gelirse üç kişiye R P benden.
Ya abartıyorsun, abarttım Barış şimdi. O kadar durumumuz yok ki bizim Barış.
Şuradan. Tamam hadi bir kişi arkadaşlar.
Çok zor ama ben de biraz koyarım, Barış da biraz koyar. Hadi.
Evet, iki, bir kişiye R P.
Hadi bir kişi olsun.
Bu gelecek sezon, bu sezon değil.
Evet, gelecek sezon eğer buna ne zaman gelirse önemli değil. Bir zaman gelsin. Ben üç x atayım mı?
Yok, gerek yok buna.
Bir kişiye R P arkadaşlar.
Bir kişiye R P ama o zorunluluk ne? Bizi TikTok'tan takip edecek, sadece YouTube'dan abone olup like atacak videolarımıza.
Evet, bu kadar. Kolay.
Bu kadar kolay.
Facebook falan yok yani. Face...
Ondan sonra nasıl yapacağımızı söyleyeyim ben size. Biz size Google Play kodu vereceğiz. Onu kullanacaksınız.
Hı hı.
Ondan sonra onu Google Play kodu yapıştıracaksınız.
O inanallı da yapab şey yapabiliriz, hallederiz onu.
Evet, İlinal'la da yapabiliriz.
Hı hı.
Bu videoya tam beş yüz like istiyorum. Bir kişiye R P.
beş yüz like.
Evet, beş yüz. Az. O kadar çok değil.
Yani arkadaşlar yaparsınız be siz. Hadi.
İlk başladığımız biliyoruz, abonemiz yok.
Güveniyoruz size.
Ama yapabiliriz arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar bu video birazcık uzun sürebilir. Yani bir on beş dakika falan sürebilir. Yani iz, yani bir like atarsanız bir de izlerseniz.
Aç, a, açılmış kapılar.
Kapılar açılmış, tamam.
Bin abonede de iki kişi, iki kişiye R P.
Evet, bin abonede iki kişi.
Mezarcı kadar paramız olmadığı için.
<laughs> Ama yine alacak kadar var yani. Al- alabiliriz.
Evet. Çekilişi nasıl yapacağız? Böyle bir tane çekiliş şeyi var. Oradan seçeceğiz.
Evet.
Böyle kart koyacağız, seçeceğiz. Bakalım kim seçecek.
<laughs> Barış.
Kim çıkacak diye.
Barış bu video çok kötü yerlere gidiyor. Anladık anladık.
Kim çıkacak diye bakacağız arkadaşlar. Eğer yani mesela diyelim ne kim Kaan çıktı, Kaan'a veriyoruz bir kişiye R P.
Uzun şarjör var. Evet. E, bin de iki bin. Hadi belki olmaz belki de bu kanal. on bin olursa beş tane veriyoruz arkadaşlar.
on bin olursa on tane verelim. on binin şerefine.
Tamam, on bin şerefine on, on bin şey yani. on, on bin abone.
Evet.
on bin abone özel on R P.
Tut tut tut. Adam var Burak.
Tamam. Bunu
Nerede lan bu?
görmedim. Ay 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 sıkıyor.
Nerede?
yedi bir.
Nerede nerede nerede? A V M'li olan mı?
Başka var bir tane onun arkasında.
Taştaki mi?
Hayır hayır taşta değil, kulübenin arkasında.
Aa gördüm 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 gördüm. Bir tane yedim de.
Gösterirse alırım.
Gösterirse. Bir an bir ağrıyla enerji basmak istiyorum.
Gel sargı vereyim.
Olur. Yani getirebilirsin.
Gel gel. Gittim buraya.
Nasıl yemin? Aa, vuramam.
Attım Burak.
Sağ ol, dikkat et. Yine Barış. Adamın A V M'si olması kötü oldu. Tek, tek yiyebiliriz.
Ne? Ne?
Evet, ikiye bir.
Ne?
Ben bir enerji basmak istiyorum. Dönmüyor ya.
Ne?
Barış canım yok.
Arkadaşlar. Bunda bir şey var, adam mermi yemiyor. Hayır be, yedi bir tane. Vuruyordum az kalsın. Ge- gelebilir misin?
Yedi Barış.
Hayır hayır öldür.
Dursana bir Barış.
Buraya gel, buraya gel.
Geliyorum dur.
Tamam Burak. Ben bakıyorum.
Canım yok bu arada.
Buraya bomba gelirse biteriz. Zaten canımız yok. Abi Burak sen sargını bas, ben kit basarım.
Tamam diyor. Bomba atıyor.
Bomba atıyor. Çık. Yere kaç.
Yemedi. Tamam.
Helalsin be. Bir A V M benim, bir A V M senin Burak.
Tamam. Sen o adamın ikisine git ben. Aa işte. Adamın A V M mermi. Barış üçe bakar mısın? Arkadaşlar <laughs> yok yok bildiğin yok. Yani hızlı hızlı lootumuzu yapalım. A V M'leri alalım.
A V M nerede, bende yok. Adamda iki tane mi var?
Örgü adamda, örgü adamda.
Yok ki onda.
Yok mu abi? Ben kullanayım ya.
O, kullan kullan.
Kullanayım mı?
Kullan kullan.
İstiyorsan sen kullan, vereyim.
Ya kullan kullan.
Ya nasıl yok ya?
Bunda A M V yokmuş.
Ben de yok oldu.
Burak gel kit atayım lan, gel gel.
Bir A V M mermisi mi?
Aa sende var mı?
Ha şimdi adamlardan buldum. Adamlardan buldum, yoksa bende yoktu Barış.
Bende de yok.
Ana. Yapma yapma yapma. Aa buradan burada gel. Açtı açtı, bizim olduğumuz açtı.
Tamam.
Barış bir A V M mermisi ne?
Aa! Ne lan? Nasıl vurdu?
Soldaki açtı da var. Öldük galiba ya.
Öldük arkadaşlar.
A V M mermisi de alamadık gibi var. Adamda A V M mermisi kalmamış ya da.
Soldan sağdan rushlayacaklar öleceğiz.
Nerede bu? Hangi açtı?
Bizim geldiğimiz ağaçta mıydı?
Arka! Arka!
Arka mı var? A V M mermisi yok Barış. Bir A V M mermisi.
Benim yeleğim yok Burak. Burak benim yeleğim yok.
Benim de yok.
Şu an yok. Sıfır. Kur'an çarpsın bak.
Oo, oo.
Arkadaşlar gerçekten yok.
Gerçekten yok.
Bakın gerçekten şakam yok.
Aa, aa çok kötü. Ben bir enerji basmak basacağım.
Arkadakini almamız lazım Burak.
Bir ara basacağım. Adam geliyor bu arada, adam geliyor. Arkamızda adam var.
Biliyorum biliyorum.
Arkada arkada tam gelecek şimdi.
Şurada lan. Şuradan sıkıyorlardı.
Geldi az önce. Dibimizdeydi.
Hey. Arkadaşlar alanı biz atmadı. Bu çok kötü oldu. Yeleğim de yok zaten.
Ya benim sıkıntı tek silah var sayılır. Yok yok yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Oy! Burak ikisi de aynı anda bakıyor. Rushladı. Beş tane bombam var.
Tek A V M mermisi var. Kullanmak istemiyorum biliyor musun?
Tutarsın bu arada onu. Al ağzına.
Ana! Barış. Tut Barış, tut tut tut. Bu.
Gel gel gel.
Bırak, tut tut tut. Gel biraz daha. Arkaya gel istiyorsan. Arkadaşlar birazcık maç uzadı. Aslında kesit yapabilirdik.
İkimizin de yeri yok arkadaşlar.
Siz burayı ilerlettirirsiniz ya. Zaten çok uzun ben oldum. Kaç? on, on, on üç. on üçün tersini bırakın. Adam bakıyor, adam bakıyor. Hayır ya.
Nereden bakıyor? Şş, bitirme.
Ağaçtan çok uzaktan, çok uzaktan, çok uzaktan.
Bitirme. Geç geç geç. Geç.
Barış abi vuramaz zaten. Ne yapıyor?
Geç geç.
Ne diyorsun Barış sen?
Lan gel gel gel.
Ne diyorsun Barış? Ah ya. Nerede olduğunu bilmiyorum Barış. Barış kurtarma beni.
Aa gitti.
Kitim yok.
Oh.
Barış kurtarma, bırak, git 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 git. Çok uzakta bak, ağaçta bakıyor Barış, gördün mü? Gördün. Başka yerden de bakıyor galiba ya. Tamam. Ha, aga Barış'la gittim.
Ben de gittim.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
böyle videoların daha gelmesini istiyorsanız kaç diyelim?
Kaç like? beş like olsun.
beş like.
beş like daha Sanhok Bootcamp temizliği.
Kaçta R P geliyordu?
beş, beş yüz like'da.
beş yüz değil de bin olsun ya. bin bin. beş yüz gelebilir ya.
bin like arkadaşlar.
Arkadaşlar bin like'da R P geliyor. Aklınız yani bulunsun.
Bir kişiye.
Ya arkadaşlarına falan şey yaparsanız.
Evet, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Instagram'a mı?
Hı hı.
Tam yorumları biz bırakırız. Instagram'ları.
Evet. Tamam hadi.
Tabi Barış'ım. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.